Sokağa bir Müslüman kadının peçeyle çıkmasına müsaade edemeyenler, etmeyenler şimdi peçesiz sokağa çıkamıyorlar. Maskesiz sokağa çıkamıyorlar. İşte Allah'ın kuvveti bu. Bekleyin daha beterini göreceksiniz. Yayılıyormuş, engel olanı yokmuş. Tıp çare bulamıyormuş. Teknoloji yenik düşmüş. Hani sizin gücünüz vardı? Hani kuvvetiniz vardı? İşte ben sadece bir Müslüman olarak bu olaylar karşısında tek bir cümle diyorum. Allah'a bekler. Ötesi yok bu işin. Güç ve kuvvet sahibi Allah'tır. Elem tara keyfe rabbuke bi ashabil fiil. O Kabe yıkmaya giden o fil ashabına Allah'ın neler yaptığını Muhammed'im görmedin mi? Elem tara keyfe o ad kavmine Rabbinin ne yaptığını görmedin mi diyordu Allah. Şimdi aynı ayetler bana hitap ediyor. Diyor ki ey 21. yüzyılda yaşayan bu kafirlerin tekniğini teknolojisini, gücünü, kuvvetini gözlerinde büyütenler. Biz bu Amerika ile, biz bu Çin'den başa çıkamayız diyen Müslümanlar. Görün şahit olun ki ufacık bir mikrop bize getirdi onları. Sahip Allah olanın sırtı yere gelmez. Yeter ki Rabbinize vefanız olsun. Yeter ki Rabbinize karşı samimiyetiniz olsun.